Merhabalar. Şimdi e, balığı tutmak mesele değil. Önemli olan hakkını vermek. Şimdi balığın hakkını vereceğiz. Güzel bir temizleyeceğiz. Sonra da mideye göndereceğiz. E, bıçağımız Mustad'ın fileto bıçağı. Bir senedir falan kullanıyorum. Çok başarılı. Şimdi ilk olarak şu yüzgeçleri alıyoruz. Arkadaşlar bakın. Bayağı bir karnını doyurmuş. En son geldi bizim şike, şey sahteye atladı pardon. Şimdi geldi. Balığımızı halka halka doğramaya. Şöyle bir önemli püf nokta var. Balığın şu kısmında epey bir kan birikiyor. Bunu iyice temizlemeniz lazım. Bilginiz olsun. Bunları tabii hemen suyun içine atıyorum ben. Bunu buzlu suda da yapabilirsiniz. Bıçak bu arada jilet gibi arkadaşlar. Mustad'ın fileto bıçağı. Trança balık stoklarında internet sitemizden ya da bizi arayarak ya da dükkana gelerek bu bıçağı temin edebilirsiniz.
Ya bıçak da faktör birader ya.
Bıçak çok önemli.
Bıçak ya.
Bıçak çok önemli.
Bu bıçak bu zebil edersin eğer şöyle düzgün bir fileto bıçağın olmayacak var ya.
Aynen. Yani bu şekilde çıkartamazsın bu balığı.
Ziyan olur.
Düzgün bir bıçak olacak.
Ziyan olur. Şunların güzelliğine bak.
Abi mutfakta iş yapmayı seven herkes için bıçak çok önemli. Bu bir kasap için de öyle, bir sushi şefi için de öyle. Bizim bir balıkçılar için de öyle. Bak çatır çutur kesiyor. Zerre körelme yok. Bir senedir kullanıyoruz bu bıçağı, daha bir kere bilemeye göndermedim.
Evet.
Bu bıçağın dili olsa da konuşsa ne kalamarlar ayıkladı, ne çupralar,
Ne baraküdalar.
ne baraküdalar. Baraküda daha yeni başlıyor zaten.
Bir tek granyoz ayıklamadık.
Sonra da Körfez'de çıkıyor. Körfez'e de pek gitmek istemiyorum abi ben ya. Çok kalabalık oluyor. Şurayı göstereceğim. Burayı bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Burayı da alabilirsiniz böyle ya da bu şekilde bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde burayı da alıyorum. Son kuyruk kısmında kemiklerini parçalayıp bıçak ustalık. Hakkını verdik. Hepinize rast gelsin.